İstanbul'daki ofisimizde genel danışanlar, annede büyü var, evladına da sirayet etmiş. Seansı aldığımız halde geldikleri halde bunlar.
Bırak sana! Yaptığını anlamıyorsun sen! Öldürecek misin sen beni? Yakalarsam seni!
Bayıldı, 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 bayıldı. Anne oğul, annede büyü var, çocukta da musallat var. Çocuk zaten geceleri yatarken sorunlu, gündüz kalktığında vücudunda uyuşmalar oluyor. Bizim videoları izlerken de elleri uyuşmuş ve kasılmış, o şikayetle geldi değil mi? Annesine de dokunduğumuzda annede büyü olduğunu ve sirayet ettiğini, çocuğa da etkilediğini gözlemledik. Kendi rızalarıyla çekiyoruz bu videoyu. Şimdi çocuğu bir rahatlatacağız, annesine devam edeceğiz. Rahatlatın abi. Kaç yıldır bu bedendesin? Kaç yıldır bu bedendesin?
Sana ne?
Kaç yıldır bu bedendesin?
Sana ne?
İşkence edin abi. İşkence. Göğsüne bir ateş bırakalım. İçine yakın abi. Ateşi verin abi. Verin içine. Verin, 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 verin. Verin. Hiç zerre acımayın abi kafir. Hızlı. Hızlı. Hızlı, hızlı. En kötü haline getirin kadını abi.
Onlar benim. Onlar benim.
Ondan senin.
Evet.
Nereden senin?
Benim.
Nereden senin? Devam edin. Devam edin. Devam edin. Devam edin.
Şu an bağlama işlemini yapıyoruz kadının göğsünde. Vücuduna ateş sardı. Birazdan kendine getirip konuşturacağım Allah izin verirse. Evet, oğul da kendine geldi. Aileye yapılmış ve sirayet etmiş büyülerde ailenin herhangi bir ferdini seans aldığımızda dört kişilik ailelerde bile başıma geldi. Dördü birden birden şekil değiştirip kendini yerlere atmalar. Cinli tepkiler vermeye başlıyorlar. Bu ailenin iki ferdi burada. Annesine dokunduğumuz anda çocuk da hemen seanstaki haline girdi. Bayağı da bir kustu. Bütün gücünü çekiyoruz bunu. Resetliyoruz sizin anlayacağınız gibi. Gıdıklayabilirsin. Tepki vermesi için. Gıdıklayın arka ayağını. Hissetmiyor değil mi? Buraya gelmeden önce bana anlattığın şeyi kamera önünde anlatmanı istiyorum. Videomu izlediğini, daha sonra kolunun uyuştuğunu, yaşadığın şikayetleri kısaca bir dinlemek istiyorum.
Videoyu izledim. Sürekli ellerimde uyuşma olduğunu hissettim. Ben bunları normal zannediyordum. Sinir sıkışması yaptığım işle alakalı. Evet, onlarla bir alakası yokmuş. Buraya geldim, daha çok itikat etmeye başladım Allah'a. Allah'a bile küfür eden bir adamdım. Yapmadım.
Allah'a ne eksik. Rabbim nasip eder inşallah namazına da başlarsın. Bu senin için bir kırılma noktası olur. Burada kimse oyuncu değil gördüğün gibi. Videoları izleyerek buraya geldim. Videoyu izlediğinde zaten kötüleşmiştin. Burada ilk bakımı aldığımızda da kendini bayağı bir kötü hissettin. Annene dokunur dokunmaz orada bayağı bir kustun, fark ettin mi?
Evet, ezanı duyduktan sonra böğürmeye başladım.
Böğürmeye başladın. Evet.
Ondan sonra hay diye bağırmaya başladım.
Evet. Evet. Allah'a ne eksik. Annen daha iyi olacak. Annen yaşlı olduğu için belirli bir yaşın üstünde ve vücudunda hastalıklar olduğu için fazla yüklenmiyorum ona. Daha demin yüklendiğimde ayaklarında bayağı bir vurmaya başladı. O yüzden ilk seansında resetleme işlemi yapıyoruz annende.
Geceleri yatarken ne durumdaydın?
Geceleri yatarken sürekli böyle korku halinde uyuyamazdım. Sabah ezanlarına kadar uyuyup iki saatlik uykuyla işe gidiyorum devamlı. Ve hiçbir güç kaybım olmuyor.
Şu an için yanıyor değil mi?
Şu an çok kötüyüm. Kulaklarımdan bile ateş çıkacak gibi.
Evet. Hanımefendinin resetleme işlemini yaptık. Bütün gücünü çektik. Bedendeki cinin etkisini sıfırladık. Sizin anlayacağınız dilde söyleyeyim. Arkadaşlarımdan iki kişi bedeninde on bir günlük eşlik edecek. Okumalarını yapacağız. Ablam şu an kendinden geçti zaten. İzin verdiğiniz için teşekkür ederim.